Evet, bugün dünyanın gözü kulağı İstanbul'da, çünkü gıda krizinin belki de önüne geçebilecek çok önemli anlaşmalardan birisi az önce imzalandı. Birleşmiş Milletler'in ve Türkiye'nin özellikle arabuluculuğunda Rusya ve Ukrayna arasında özellikle bir anlaşma imzalandı tahıl koridoruna ilişkin. O anlaşmalar Başkan Recep Tayyip Erdoğan ve aynı şekilde Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri de burada bulundular ve anlaşmalara anlaşma törenine katıldılar diyebiliriz. Çok değerli bir konu var. Bu anlaşmanın önemini kendisiyle konuşacağız. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın bizlerle birlikte. Efendim, öncelikle hoş geldiniz. Ee, az önce benim de belirtmiş olduğum gibi çok önemli bir anlaşma. E, zaten siz de e, aylardır bu anlaşmanın olması için çaba sarf ediyorsunuz. Nisan ayından beri görüşmeler gerçekleştiriliyor. E, Sayın Cumhurbaşkanı'nın da şüphesiz ki e, sürekli olarak e, iki liderle de görüşmeleri var e, ve bugün de sonunda nihayete ulaştı efendim. Nedir bu anlaşmanın önemi? İsterseniz oradan başlayalım. E, seyircilerimiz de daha net kafasında canlandırsınlar.
Bu öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki Türk diplomasinin tarihi bir başarısı. Yani dört beşinci ayına giren bu savaşta ilk defa taraflar bir konuda mutabık kalarak iki farklı anlaşmanın altına imza atarak bir operasyonun başlamasına onay vermiş oldular. Hatırlarsanız daha önce de birçok girişimler oldu ama haftalardır yürüttüğümüz e, diplomasi, hem arka kapı diplomasi hem farklı mecralarda yürüttüğümüz diplomatik görüşmeler neticesinde e, bugün bu tarihi başarıya imza atıldı. Dünyanın e, sizin de ifade ettiğiniz gibi gözü kulağı burada. Çünkü burada dünya gıda güvenliği açısından son derece kritik bir anlaşmaya imza atıldı. Ee, Ukraynalıların tahminine göre yirmi beş otuz milyon ton, e, gene Rusların verdiği rakama göre de otuz küsür milyon ton civarında tahıl ürünü bu anlaşma çerçevesinde boğazlardan geçerek dünya piyasalarına ulaşacak. Tabii Türkiye'ye de e, burada gelecek, bize de bir rahatlama e, sağlayacak. <clears throat> Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konuyu ısrarlı ve sebatkar bir şekilde baştan beri diplomatik kanallar üzerinden takip etmesi bu neticeyi doğurdu. Şunun altını ben özellikle çizmek istiyorum. Bu savaş başladığında Cumhurbaşkanımız çok önemli bir çerçeve koydu. Biz ne Ukrayna'dan vazgeçebiliriz ne Rusya'dan vazgeçebiliriz dedi. Bu denge politikası o zaman bazı çevreler tarafından eleştirildi. Türkiye'nin Rus yanlısı olduğu gibi bir takım bazı propagandalar da yapıldı. Fakat biz o günlerde de hep şunu söyledik. Herkes Rusya ile köprüleri atarsa günün sonunda onların da güvenebileceği bir aktör kim olacak? Rusların da konuşabileceği bir arabulucunun, bir kolaylaştırıcının olması kaçınılmazdır diye baştan beri bunu söyledik ve bu denge politikasını da bugüne kadar da gayet iyi getirdik. İşte onun en önemli neticelerinden bir tanesi bugün e, imzalanan e, bu anlaşma oldu. Tabii bu süreç içerisinde Dışişleri Bakanlığımızın, Milli Savunma Bakanlığımızın, İstihbarat Başkanlığımızın, ilgili bütün arkadaşlarımızın çok yoğun bir mesaisi oldu. Zaman zaman tam anlaşmaya vardık dedik, son dakika bir gelişme oldu, anlaşmadan vazgeçildi, ertelendi, maddeler değişti, şartlar değişti ama bu müzakerelerin tabiatında bu var. Fakat neticede Cumhurbaşkanımızın özellikle Geçtiğimiz hafta Sayın Zelenski ile ve Sayın Putin'le yaptığı telefon görüşmeleri, ayrıca iki gün önce İran'da ya da üç gün önceydi galiba, İran'da Sayın Putin'le e, yaptığı baş başa görüşmede e, bu konuyu bağlamış e, oldu. E, o görüşmenin ne kadar önemli olduğunu aslında bu e, anlaşmada bir daha e, görmüş olduk.
Bugün gördük efendim.
E, şimdi tabii e, Türk diplomasisinin bir başarısı olarak e, bunun mutlaka e, kayda geçirilmesi e, gerekiyor. Dünya gıda güvenliği açısından da e, Türkiye'nin stratejik konumunu bir kez daha teyit eden bir e, gelişme bu. Şimdi bu anlaşma çerçevesinde e, sadece Ukrayna tahıl ürünleri değil, Rusya'nın tahıl ürünleri de, tahıl ürünlerinin yanında e, gübre, amonyak gibi diğer maddeler de e, dünya piyasalarına ulaşacak. E, böylece belki de önümüzdeki birkaç ay içerisinde akut hale gelmesi son derece muhtemel olan dünya e, gıda krizi e, bu vesileyle aşılmış e, oldu. Önümüzdeki günlerde bu operasyonun e, hızlıca başlaması öngörülüyor. Bildiğiniz gibi anlaşma çerçevesinde İstanbul'da bir e, müşterek koordinasyon merkezi kurulacak. Burada hem Rusya tarafından hem Ukrayna tarafından hem Türkiye hem de Birleşmiş Milletler tarafından temsilciler olacak ve bütün bu operasyon bu müşterek koordinasyon merkezi tarafından yönetilecek, denetlenecek, takip edilecek, izlenecek, bilgi verilecek. İşte gemilerin gidişi, gelişi, denetlenmesi. Burada iki tarafı açısından da aslında bir kazan kazan durumu söz konusu oldu. E, tabii bir diğer önemli boyutu da gıda güvenliğinin yanı sıra, e, şimdi bu tür savaş durumlarında <clears throat> özellikle sıcak çatışmaların yoğunlaştığı dönemlerde tarafları bir araya getirmek, güven inşa etmek, bir e, bir mutabakat çerçevesi etrafında onları toparlamak kolay bir şey değil. En önemli sorun güven sorunu. Haklı olarak Ukraynalılar ülkeleri işgale uğradığı için Rus tarafına güvenmiyorlar. Rus tarafı Ukrayna'nın arkasında batılı güçler olduğu ve savaşı uzatmak istediklerini düşündüğü için Ukrayna tarafına güvenmiyorlar. Hatta bunun e, bir somut neticesi e, ya da tezahürü aslında şöyle bir şey oldu. Burada tek bir anlaşma imzalanacakken Ukrayna tarafı Ruslarla bu şartlar altında bir anlaşmaya ortak imza atmak istemedikleri için iki anlaşma yapıldı. Ama ikisinde de Türkiye'nin imzası var. E, Savunma Bakanımız Hulusi Akar Bey'in imzası var. B M Genel Sekreterinin imzası var. Yani tarafları bir araya getirip birleştiren bağ da Türkiye üzerinden kurulmuş oldu. Ve Cumhurbaşkanımızın himayesinde burada bu toplantının yapılması şu açıdan son derece önemli. Belki önümüzdeki günlerde bu operasyon başladığında, somut neticeler vermeye başladığında tarafları bir araya getirecek bir güven zeminini yeniden inşa etmek mümkün hale gelecek. Bizim amacımız bu savaşı bir an önce sonlandırmak. Bazı çevrelerin e, tahrikkar tavırlarına rağmen, bazı e, ülkelerin, açık söyleyeyim, savaşın devam etmesi yönündeki beyanatlarına ya tutumlarına rağmen biz bu savaşın iki tarafı da ve tarafların etrafındaki bütün ülkeleri de neticede e, zarara uğratacak bir niteliğin olduğunu hep söylüyoruz. O yüzden e, burada yirmi dokuz Mart'ta Cumhurbaşkanımız da atıfta bulundu o, o anlaşmaya, o, o toplantıya. Aslında ilk ciddi barış anlaşmasının önünü açacak toplantıyı yapmıştık burada. Fakat maalesef e, ondan sonra e, Olayların seyri farklı şekilde e, gelişti e, ve savaş devam ediyor şu anda. Biz tabii ki e, savaşın sonlanması için diplomatik çalışmalarımızı, çabalarımızı arttıracağız. Bu anlaşma belki böyle bir güven zemininin inşa edilmesine vesile olabilir. E, burada e, müzakere heyetlerinin bir araya gelmesi için diğer alanlarda, diğer konularda görüşmeleri için bir zemin oluşturabilir. Şimdi bu tür büyük savaşlar, çatışmalar olduğunda, hele uzun süren bu tür savaşlar olduğunda külli bir barış anlaşmasını bir anda imzalamak genelde mümkün olmaz. Ama bu mevzi, lokal, belli yerlerde belli konulara odaklanmış anlaşmaların yapılmayacağı anlamına da gelmez. Nitekim Mariupol'daki esir mübadelesi, Azovstal'daki askerlerin mübadele edilmesi mesela bunun örneklerinden biriydi. Ama en önemlisi, en somut olanı bu gıda güvenliği anlaşması ve tahıl sevkiyatıyla birlikte bir güven zemini oluşabilir diye bizim bir umudumuz var. Kesin olarak tabii ki bunu ifade etmem doğru olmaz. Ama biz bu yöndeki çabalarımızı, çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Cumhurbaşkanımızın bu yöndeki girişimleri de devam edecek. Tabii şu anda bütün dünya Türk diplomasisinin bu başarısını alkışlıyor. Ee, ama bu yeterli değil. Ee, herkesin yapıcı katkı sunması gerekir bu sürece. Bundan sonra da, yani operasyon başladıktan sonra, gemiler gelmeye başladıktan sonra. Çünkü tek mesele tahıl sevkiyatı değil. Orada bir savaş var, insanlar ölüyor, ülkeler yıkılıyor. Öncelikle bunun önüne geçilmesi gerekiyor. Bizim Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki diplomatik girişimlerimizin birinci ve nihai hedefi bu savaşı durdurmak. Bunun için de biz bugüne kadar izlediğimiz denge politikasını izlemeye devam edeceğiz. E, ve bunu da açıkça zaten ifade ettik, açık ve şeffaf bir şekilde söyledik. Tutarlı bir şekilde uygulamaya da devam edeceğiz.
Evet efendim. Biraz da anlaşmanın e, maddelerine inmek istiyorum. E, Sizin belirtmiş olduğunuz gibi bir önümüzdeki günlerde koordinasyon merkezi kurulacak. E, zannediyorum e, hangi limandan e, yola çıkacaklar diye şöyle sorarak başlayayım. E, sonrasında ise en önemli e, sorunlardan tabii ki e, birisi güvenlik problemi. E, gemilere e, Karadeniz üzerinde bir saldırı olur mu olmaz mı? Bu güvenlik nasıl sağlanacak? E, ve belirli bir süresi var zannediyorum bu anlaşmanın. E, ne kadar e, sürede sevkiyatlar gerçekleştirilecek?
Sevkiyatın önümüzdeki günlerde, haftalarda değil, günlerde başlaması öngörülüyor. Bu biraz ülkelerin hazırlığına bağlı. Ee, ön hazırlıklarını yaptıklarını biliyorum ama ilk gemiler ne zaman çıkar? Bu tabii ki ülkelerin kendi planlamalarına bağlı olarak gelişecek ama şu anda anlaşma yapıldı. Biz hazırız. Boğazlar hazır, Karadeniz hazır. Umarız en kısa zamanda bu sevkiyat başlar. Şimdi burada e, aslında Rus gemilerinin e, Karadeniz üzerinden uluslararası piyasalara çıkmalarının önünde bir engel yok. Rus tahıl ürünlerine uygulanan bir ambargo ya da yaptırım yok. Fakat uluslararası sigorta şirketleri Rus gemilerini sigortalamadığı ve Ruslar da gemilerine el konulacak endişesi taşıdığı için onlar da sevkiyatı son üç dört aydır fiilen durdurmuşlardı. Ukrayna tarafında ise tabii ki o mayınlamadan dolayı Odessa limanlarından çıkamıyordu. Şimdi iki taraf için de aslında yol açılmış oldu. Rusya tarafında bir sıkıntı yok.
Ee, biz e, Amerikalılarla, Avrupalılarla görüştüğümüzde ben kendi muhataplarıma da söylemiştim. Yani bu anlaşmanın bir ayağı da Rus tahılının uluslararası piyasalara çıkması. Dolayısıyla burada Rus gemileri çıkmaya başladığı zaman onlara herhangi bir müdahale edilmeyeceğine dair haklı olarak Rusların da bir güvence beklentisi var. Bunun sağlanması gerekir dedik. Onlar da bu güvenceyi zaten vereceklerini ifade ettiler. Çünkü operasyonun bir ayağı durursa diğer ayağı da durur. Mesela eş zamanlı yürümek zorunda. Ee, Ukrayna tarafında ise tabii ki Odessa limanlarında kendi mayınladıkları koridorlardan, limanlardan e, bu gemiler çıkacağı için şimdi kendileri mayınları tamamen temizlemek yerine belli ko- güvenli bir koordinat e, içerisinde koridorlar belirlediler. Gemiler buradan girip çıkacaklar. Üç tane temel koridor belirlendi. E, bunları kendileri tabii koordine edecekler. Çünkü kendi deniz sularında, karasularında gerçekleşen bir operasyon olacak bu. Dolayısıyla e, Odessa'daki üç limandan, Rusya'daki diğer limanlardan, yani bu Azak Denizi'ndeki diğer Kerç Denizi ve diğer bölgeli Kerç Boğazı ve diğer yerlerdeki Rus limanlarından gelebilir, başka limanlardan gelebilir. Yani önümüzdeki günlerde Karadeniz'de bu anlamda bir ciddi bir hareketlilik olacak ve e, bir anlamda dünya e, gıda krizini çözecek olan operasyonu bizzat hemen yanı başında durduğumuz şu boğazlarda gözlemleme imkanımız olacak.
Evet, bol bol buradan geçişlerine şahit olacağız herhalde önümüzdeki günlerde. Efendim çok teşekkür ediyorum. Sizin de belirtmiş olduğunuz gibi bu bir e, ilk e, Rusya ve Ukrayna savaşı başladıktan sonra e, ilk mutabakat diyelim. Umarız ki e, tabii ki hem e, bir e, dünya vatandaşı olarak hem bir Türk vatandaşı olarak bir sonraki anlaşmanın da barış anlaşması olmasını bizler de ümit ediyoruz. Sizin de zaten ümitleriniz o yönde. Umarız ki bir sonraki yayınımızda da e, barış anlaşması için e, burası seçilir.
Şunu eklememe müsaade edin. Yani bu yaklaşık beş aydır devam eden savaşta en ciddi barış müzakere görüşmeleri ve anlaşmalar Türkiye üzerinden yapıldı ve Cumhurbaşkanımızın dirayetli diplomatik liderliği sayesinde oldu. Umarım diğer ülkeler de bu tabloyu net bir şekilde görür ve bizim girişimlerimize destek verirler. Türkiye'nin işte bakın NATO'da İsveç ve Finlandiya'nın üyeliğinden Karadeniz'in güvenliğine, dünya gıda krizinin çözülmesinden diğer bütün alanlara kadar ne kadar kritik, stratejik bir öneminin olduğu açık bir şekilde ortaya tekrar çıkıyor. Hem tarih hem coğrafya hem de bizim izlediğimiz dış politika perspektifi Türkiye'nin stratejik konumunun önemini bir kez daha bütün dünyaya hatırlatmış oldu. Ve umarım diğer ülkeler de bunu görerek Cumhurbaşkanımızın önderliğinde yürüyen bu süreci destekleyici adımlar atarlar.
Değil mi efendim? Evet. Son bir soru daha sormak istiyorum efendim. Şimdi siz konuşurken aklıma geldi. Ee, peki bu müşteri ayağına nasıl yansıyacak? Biraz e, fiyatları düşürecek gibi gözüküyor tabii ki. E, çok fazla tonda bir e, birikim olduğu için e, arzla beraber işte e, fiyatlar da düşecek gibi gözüküyor. Ne demek istersiniz? E, o konuda ne demek istersiniz?
Tabii yani bu yaklaşık beş aydır yaşanan bir gıda tahıl sevkiyatındaki daralmadan dolayı gıda fiyatlarında, tahıl fiyatlarında da bir yükselme oldu. Önümüzdeki birkaç ay içerisinde bu sevkiyat başlayıp bu ürünler uluslararası pazarlara ulaşmaya başladığı andan itibaren bir rahatlama olacağını e, öngörüyor e, ekonomistlerde. Bizim de değerlendirmemiz bu yönde. Yani dolayısıyla hem e, tahıl ürünlerine erişim açısından hem de fiyatların düşmesi açısından çok kritik önemli bir, e, bir anlaşma. E, iki taraf için de kazan kazan durumu e, inşa etmiş bir anlaşma aslında. Bu hem Rusya kazanıyor bundan hem e, Ukrayna ama hem de dünya e, kazanacak. Dolayısıyla e, bu operasyonun birçok yönde, yani e, ekonomik açıdan, fiyatlar açısından, gıda açısından ama en önemlisi dediğim gibi belki savaşın sonlandırılmasına dönük umutların tekrar yeşermesi açısından çok tarihi bir önemi olduğunu ifade etmek gerekir.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum. Ee, çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için, değerli görüşlerinizi bizlerle paylaştığınız için. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın bizlerle birlikteydi ve konuğumuz oldu. Bu önemli günde Dolmabahçe ofisinden imzalar az önce bu salonda atılmıştı ve konuğumuz olarak İbrahim Kalın da bizlere bu özellikle anlaşmanın detaylarını, koordinasyonu nasıl sağlanacağını, gemilerin nasıl Karadeniz'de ilerleyeceğini detaylı bir şekilde anlattı diyelim. Sözü yeniden Dolmabahçe'den size bırakalım.